BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Saat 12.44. BlockTube.TV'de ritim yüksek, piyasalar hareketli. Kriptofoni'de yer alan habere göre bir analist Ripple için yükselişin başlayabileceği net bir tarih paylaştı ve 2500 XRP'nin olası senaryolarda kaç dolar edebileceğine dair dikkat çekici bir hesap yaptı. Analistin projeksiyonu özellikle uzun vadeli yatırımcıyı heyecanlandıracak türden. Ancak burada kritik nokta şu: fiyat hedefi kadar zamanlama da önemli. Kripto piyasasında beklenti satın alınır, gerçekleşme ise çoğu zaman dalgalı olur. XRP tarafında hukuki süreçler ve genel piyasa havası da tabloyu doğrudan etkiliyor. Peki sence 2500 XRP'yi uzun vadeli bir birikim aracı olarak tutmak mı daha mantıklı, yoksa belirli hedeflerde kademeli satış mı? Birazdan enerjiyi yükseltiyoruz. Müzik BlockTube.TV akışında hız kesmeden devam ediyor.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Stream.